En son dün gece Taksim'deydim. Çok iyi geçti. Hurra! Patlamaya ve şeker yok.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün ölüm oyununda girişte kurta kurt oynayacağım arkadaşlar. Bu videoları gençler ankete göre hazırlıyorum. Yani hangisine daha çok yüzde elli puan gelirse ona göre hazırlay hazırlıyorum yani bunları. Şöyle abi başlayalım bakalım. Dur bakalım şuradan çık. Abi adam var lan. Kaç lan? İyi bari biz onu aldık. Şuradan da abi şunu alabilir miyim lan hayaleti? Aynı hayaleti aldım. Bunu alamadım. Neyse gençler devam ediyoruz. Şu an üç adam aldık. Zaten yüz puan oyun. yüz puanda da bir otuz kırk adam vururuz diye düşünüyorum. Of, kafa girdi birine. Abi şuradan ben bir kaçayım hemen. Lan adam bizi alacak lan. Kaçla kaçla kaçla. Kaç lan. <laughs> Amına kodum kurdu kaç. Abi kaç. Anasını satayım adam yamyam gibi geliyor kaç. Şunu böyle aldık abi tamam. İyi dört adam aldık çok güzel. Aynen. Bunu da aldık. Bakalım başka kim var? Ah be neyse öldük gençler. Gençler umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Bu arada gençler yavaş yavaş yirmi bin aboneye doğru ilerliyoruz. Yani hepinizin desteği için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için.
Abi kaç kaç kaç, öldük abi, bittik abi. Adamların basesinde çatışıyoruz resmen amına koyayım. Buradan Ertan'a selamlar arkadaşlar. Erkan'a da selamlar. Neyse bunu alamadık da. Şuradan şöyle şuraya bir takla vursam adam alır mıyım lan? Abi kaç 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 kaç. Şuradan kükre. Abi ya oradan kaçamadık ya. Sürünün içine daldık ya. Ha şurada bir tane adam var bak. Bak bunu aldık, tamamdır. Abi şuradan kaçsam diyorum. Abi yalnız adama vurdum işlemedi. Kesin hiledir. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Neyse şuradan biz bir kaçalım hemen. Aynen bunu aldık. Abi kaç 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 kaç. Canını seven kaçsın. Aynen bunu da aldık. Şu an vampir pençesinin avantajları gençler bunlar. Gördüğünüz gibi daha yeni canım on dokuz muydu neydi? Vampir pençesi sayesinde. Abi kaç şuradan kaç. Öleceğiz abi. Şunu aldık, şunu aldık. Kaç diyecektim. Çekirge bir zıplar, iki zıplar. <laughs> Üçüncü de şapa oturur. Neyse şuradan basalım gene. Abi adamın ölüsüne takılıyorum ya. Neyse şunu alırsam çok güzel olacak da. Aynen bunu da aldık. Gençler bir el daha atacağız. Bundan sonra da videoyu sonlandıracağım. Şöyle bu sefer de başka bir map açayım. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de patlayıcı deposunda oynayacağız arkadaşlar. Ölüm oyunu kurta kurt. Bakalım burada da oynayabileceğiz mi? Şöyle oyuncular yüklensin. Abi yalnız bizim takım yamyam gibi ya. Karşı takım biraz güçsüz ama bizim takım gene iyi. Sen de adamsın. Sen de adamsın yazayım.
Gençler bu arada klavye tekrardan diyorum. Klavye sizin sizi rahatsız edebilir. Yani benim elimde olan bir şey değil. Yani zaten değiştireceğim bunu en yakın sürede. Mekanik olduğundan dolayı yani başınızı falan ağrıtabilir. Kusura bakmayın tekrardan arkadaşlar. Abi kaç şuradan, kaç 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 kaç. Yem olacağız şerefsizim bak. Bak adam koruma yapıyor bak. Adam akıllı zekiymiş lan. Ah geliyorum şimdi, ne olacak? Dur bunu, bunu ben bir dondurayım, tamamdır abi. Dondurdum mu tamamdır. Tüh be. Adamı peşinden koşacağız diye öldük ya. Dur abi dur. Dur. Şurada bir Angelo Mao gördüm. Onu da aldık, tamam. Abi ben şuradan kaçsam çok güzel olacak. Yoksa bizim sonumuz hayır değil. Abi şuna bak lan, yamyam gibiler. Bak bak patlayacak, bak bak. Bak bak öleceğiz. Öleceğiz, kaç. Neyse bunu aldık, tamam. Neyse şuradan ben tekrardan bir kaçayım, kükreyim. Aynen bunu da aldık abi. Çok güzel. İyi, bizim burada adam kalmadı ya. Bir tek ateş barut kalmıştı. Onu da aldılar. Bizim takım çok güzel abi. Oo, adam iyi aldı bizi. Neyse abi şimdi şu vahşi olan olmasa çok güzel olacak da hepsi yarıdan çoğu vahşi alıyor ya. Helal kanka, kurtardın beni, helal lan. Adamsın sen. Abi kaç kaç kaç, vahşi geliyor lan. Şizofren amına koyayım. Hele şuna bak. Amına kodum delisi. Adamlar ölüyor da bizim yani avantaj bize geliyor gençler. Abi dur bak bak. Bunları ben bir güzel bir taklaya getireceğim ki. Şuraya geldiği an. Bak şurada bir tane var.
Lan ışınlandık mı? Ne oldu lan? Abi ben buraya girmemeliydim. Kaç kaç kaç. Diyecektim. Adam bizi zeki kurtla aldı. Ulan küçüğe bak lan. Bizi zeki kurtla aldı lan adam. Gençler buradakiler cidden güzel oynuyor yani. Yani böyle on bir adam falan aldığıma bakmayın. Yani bizim takım da acayip güzel oynuyor. Bunların takım da güzel oynuyor. Ya ben şuradan bir kaçsam diyecektim. Takıldım oraya ya. Lan çekil lan. Lan kaç oğlum, kaç kaç kaç. Adam bizi alacak moruk, kafaya koymuş amına koyayım. Buradan. Neredeydi lan? Burada bir tane barut vardı lan. Abi şuradan kaç kaç kaç. Canını seven kaçsın amına koyayım. Abi şuradan adam aldık. Şimdi de kaçma zamanı. Kaç oğlum, kaçsana lan, kaçsana lan kurt. Mutant kurt. İyi gene on beş adam falan filan vurmuşuz. E şunu da zaten bala götü aldık. Kaç abi, kaç kaç kaç. Canımız az. Neyse arkadaşlar, bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik gençler. Eğer videoyu beğendiyseniz like, yorum atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki Wolfteam serilerinde görüşmek üzere.